Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte herkesin çektiği gibi bir Among Us oyunu oynayacağız abi. Ve bugün gördüğünüz gibi Among Us'ta şöyle sallayalım, birine girelim. Among Us'tayız. Böyle bir Among Us oyunundayız. Among Us'ı kısaca anlatayım. Biri katil oluyor. Diğerleri ise nasıl anlatayım? Diğerleri ise masum oluyor. Katil diğerlerini öldürmeye çalışıyor. Diğerleri ise kaçıyor ve oylayarak birbirlerine katili bulmaya çalışıyorlar. Oyun böyle arkadaşlar. Kendim bak, ben açık mavi olan, kafamda bir kask olan adamım. Şimdi oyun başlıyor arkadaşlar. Şu an oyun başlıyor. Oyun başlamış zaten. Pardon arkadaşlar. Oyun zaten başlamış. Ve Victory, masumlar yenmiş. Playing again. Şu reklama da. Hayır abi, X Game. Abi en bir maç yapamadık. Arkadaşlar özür dilerim. Canını sıkılıyor. Bir tane mecbur server'a gireceğiz. Ama giremiyoruz. Ve server'a giremiyorum. İşte bir tane sallayarak server'a girdik. Şimdi adamları beklemek zorundayız. 3 kişiyiz. Evet, bir kişi giriyor. Bu çok iyi bir şey. Kaç kişi girerse o kadar iyi. Şimdi hatlerden daha güzel bir şey var mı? Mesela bu. Kötü. Bu kötü arkadaşlar. Bunu ben beğendim. Ben asker renkleri severim. Neyse. Start. 3, 2, 1. Maç başlıyor. Şiş. Abi katilim. Katilim, diğerlerini öldüreceğim. Oyunda bu zaten. Tek giden kim var? Öncelikle çaktırmayalım. Biz de bu tarafa gidelim ve Evet, şimdi kaçalım. Biz de bu tarafa gidermiş gibi yapalım da anlamasınlar. Abi kazandık. Impostor olarak üstüme yoktur. Impostor olarak üstüme yoktur. Şu an etimiz yok. Game boş ver. Skin yok. PR 19. Abi 3 kişi miyiz biz? Adam abi. Adamlar şok olmuş herhalde abi. Bir adam öldürdük ve oksijeni kestik. Bu çok iyi bir şey. Ve kazandık. Evet, start. Start. Ya. Ha, start. Abi. Ha. Çok iyi. Şu anda çok iyi. Abi katil olamadık. Baba video çekiyorum. YouTuber'ım ya, video çekiyorum. Evet arkadaşlar. İşte arkadaşlar bir sorun çıktı, pardon. Onu hallettim. Şimdi ben kimden şüpheleniyorum? Lori diyelim. Salladık ama. Hadi Lori'ye de ayıp oldu. Lori. Gönder.
Şöyle Lori'mize de oy verelim. Herkese bir oy verilmiş. Kimse atılmadı. Bir imposter. Katil değiliz. Şükredelim. Görevi tamamladık. Şimdi haritaya bakalım. Ay bak, ben buradaki şurada bir görevimiz olacak. Ha, biri tuşa mı bastı? Lori. Oğlum lütfen elenmeyek be. Tabi elenmememiz lazım. Elenirsek sonu kötü çıkar. Iron Man'e bay bay. Pardon Iron Man. Çok teşekkür ederiz. Öyle. Iron Man değilmiş. Katil o. Evet abi. Şuradan gidelim. Tamam.
Laura abi. Laura. Laura. Abi ne olur ben elenmiyorum. Laura tamam. Gönder. Bir imposter kaldı. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geliyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.